İnsanlarla sohbet ediyoruz. Ben Hazreti İsa'yım, çıkmışım, gelmişim. 2000 yıldan sonra İslam'ı yaymam lazım. Şerefsizlik, adi köpeklik yapma Kuzey. Polise söylerim, seni buldurturum. Lütfen. Benim polis arkadaşlarım var. Periskopeden de beni takip ediyorlar. Seni onlara buldurturum. En ağır şekilde cezan kesilir. Polis benim dediğimle hareket ediyor. Bazen bulamadığı cezalıyı ben ona söylüyorum da buluyor Twitter sayfamda. Haddini aşma. Yeter, anladık, reklam yapıyorsun. Ben buraya İslam'ı yaymaya geldim. Senin reklamlarını dinlemeye gelmedim. Haddini aşma. Haddini aşma. Ailene zarar veririm. Haddini aşma Kuzey. Kuzey, ben kızdım mı biliyorsun, sayfamı da takip ediyorsundur. Neler yaptığımı. Kuzey dur. Kuzey dur. Kitapsız Allahsız dur. Kuzey dur. Kardeşim bak dur. Senin hoşuna gidiyor ama başından gelecek felaketten haberin yok senin. İslam'ı neden dinlemek istemiyor insanlar? Ben onu anlayamıyorum ya. Neden imana gelmek istemiyorsunuz? Neden böyle cehennemde yaşamak istiyorsunuz? Neden günahkar olmak istiyorsunuz, bu kadar uğraşıyorsunuz ya? İnsanların yazısını okumaya yetmiyorum. Sen neyin reklamını yapıyorsun ya? Her biri bir şey yazdığın zaman ben hepsini aynı anda okuyamıyorum zaten. Ben konuşmamı bitirmek zorundayım. Ben insanların sorusuna yetişemem. Benim o kadar zamanım yok. Gelmiş burada reklam yapın. Neyin? Milletin sayfasını dolduruyor ki milletin yazılarını görmeyeyim. E zaten görmüyorum ben milletin yazılarını. Dinsiz kafir olma Kuzey. Dinsiz Allahsız olduğun belli. İnsanların imanı öğrenmesine engel oluyorsun. Ben de seni takmam, devam ederim. Anlatabiliyor muyum? Sen belli ki hastasın. Allah sağlık versin derim. Belli ki hastasın. Hasta bir insan bunu yapar. Neyin reklamını yapıyorsun? Neyin yazdığı yazılar bak. Onunla dolduruyor. Hasta olduğun belli. Allah sağlık versin. Ben devam ederim. Ben bunun reklamına mı bakacağım? Zaten insanların sorusuna yetişemiyorum ben. Hangi birini okuyacağım? Bir sürü soru.
Yani demek istediğim Allah dünya malıyla sizi yok gözümü acıtıyor. Çünkü benim gözlerim zaten kör. Şeyle görüyorum. Ben gözlükle gördüğüm için gözlerimi acıtıyor zaten. Bunun dışında yani beni rahatsız eden bir durumu yok. İstediği kadar reklam yapsın. İnsanların zaten yazısına yetişemiyorum. Bir sürü yazı. Yani kendi kendine yoruluyor. Anlatabiliyor muyum? Bir soru sorsa cevap vereceğim. Hepsi bu. Allah'ı anlatma diyor. Anlatabiliyor muyum? Gerçek İslam'ı anlatma diyor. İnsanlar bilinçlenmesin diyor. Cinayetler çoğalsın diyor. Kadın tecavüzleri çoğalsın diyor. Kadına erkek zulümler çoğalsın, bebekler ölsün diyor. Adam bunun için engel oluyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü çocukların ölmesi, kadın haklarının olmaması, kadının zulümü olması böyle tiplerin hoşuna gidiyor. Zaten dünyayı böyle cehenneme çeviren Kuzey gibi tiplerin yani görevidir. Anlatabiliyor muyum? Kuzey gibi tipler insanlara şey oluyor. Zaten çocuk kaçırıp tecavüz eden bunlar. Bu tür insanlar. Sen insanların hayatına engel olursan olacağı budur. Neyse ben de böyle konuşurum. Oraya da bakma. İkincisi bu. Demek istediğim bu. Yani sorulara cevap vermeyeyim diye bir şey olmaz. Ben seni böyle durdururum. Bir daha engeli basarım. İkinci soru gelir, onu cevaplarım. Sana olan sana oluyor. Engeli yiyorsun. Canlı yayında arkadaşlar ben hikmet yapamam. Çünkü hokus pokus ben bu tür saçma sapanlıklar olmaz. Ancak Allah'tan isterim. Allah da bunu yapar. O zaman görürsün. Askerin, peygamberin askeri mi? Yok. O zaman şehit değil. Bir ikincisi de günahkar oluyor. Allah zaten onu dünya malıyla sınava sokmuş. Allah onu dünya malıyla sınava sokmuş. Gitmiş örneğin PKK'ya diyor ki sen benim diyor toprağımı alamazsın diyor, vuruyor. Peki ne olmuş oluyor? Bir de katil olmuş oluyor. Senin işi şehittir, sorun değil. Hoca içinde, Cumhurbaşkanı içinde, dünyadaki bütün insanlar için şehittir. Ben buna bir şey demiyorum. Ama Allah katında, Allah nazarındaki şeyi söylüyorum ben sana.
Allah nazarında senin askerin şehit değil, Allah'a günahkardır. Çünkü katil oldu. O onu yapmayacaktı. Ya tatlı dille konuşacaktı ya da gerçekten o derler malı mülkü paylaşacaktı. İşte o zaman birileri çıkıp onu öldürse bile o zaman şehit makamına düşerdi. Şu an senin askerin ya da PKK olsun sorun değil. İkisini anlatıyorum zaten. Ya da PKK olsun sorun değil. İkisi de sadece Allah'a bir katil ve cehennemle müjdelenen kişilerdir. Çünkü Allah'ın yarattığı kulu öldürüyor. Allah'ın herkes için yarattığı vatan, Allah herkesin için yarattığı dünya malına sadece diyor ki benim. Kimseye de vermem diyor. Kul hakkı yani. Yani senin askerin çift taraflı Allah'a günahkar. Şehit falan değil. Sizi kandırıyorlar. Cumhurbaşkanları size koltuğuna rahat oturabilmek için, insanları kendine bağlayabilmek için benim askerim şehit oldu diyor. Hayır, senin askerin katil olarak katil oldu ve öyle de öldü. Ha nasıl olur şehit?
Senin işine de sıçarım, senin ağzına da sıçarım. Kalk sen. Ben işten geldim. Gitmeseydin. Zaten paran deccal. Kim sana git dedi? Sen evdeki işleri yap, kadın da gider işe. Niye kadın hem çalışıyor, hem geliyor senin çamaşırınla ilgileniyor, hem çocukla ilgileniyor. Peki ağzına sıçtığımın erkek. Allah'a küfürbazcı erkek. Allah'a lanetkar. Sen neden bunu yapmıyorsun? Sen de işe git. Gel karının çamaşırını da yıka, eve de hizmete, çocuğa da bak. Neden yapmıyorsun bunu? Yapmazsın. Ağasın, egemenlik erkekte. Nah erkekte. Nah erkekte. Hele ben Hazreti İsa diye tanıttığın erkek bir kadın olduğun bir ortaya çıksın, görürsün sen. Bana da engel oldular işte. Çarmıha geldiler.
Gerçek kadrolu.
Kimse